Ee, gördüğünüz gibi Birleşik Kamu İş verilerine göre efendim Nisan ayının açlık sınırı açıklanmış on dokuz bin sekiz yüz doksan lira. Yani on sekiz bin sekiz yüz doksan lira girmiyorsa eve, ailenin olduğu eve, orası e, açlık sınırında. Gelelim yoksulluk sınırına ki şunu gördüğünüz zaman hepimiz o acı gerçeği farkına varıyoruz. Yoksulluk sınırında bile olmayabiliriz. elli sekiz bin iki yüz altı lira oldu maalesef e, yoksulluk sınırı. Yani dört kişilik bir aile e, açlık sınırında olursa eğer on dokuz bin sekiz yüz doksan lira giriyor olacak eve. Yoksulluk sınırındaysa da elli sekiz bin iki yüz altı lira.
Tencere kaynar ama dert de kaynıyor içinde. Dert çok.
Gerçekten çok pahalı yani. Uçuk fiyatlar. Çok pahalı.
Yurttaşın derdi ve çaresizliği her geçen gün daha da büyüyor. Maaşı artmıyor ama gider kalemleri neredeyse her gün yükseliyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Açlık ve Yoksulluk Sınırı Araştırması'nın Nisan ayı sonuçlarını açıkladı. Buna göre açlık sınırı sebze fiyatlarındaki mevsimlik düşüş nedeniyle iki yüz sekiz lira azalarak on dokuz bin dokuz yüz seksen liraya geriledi. Nisan ayında yoksulluk sınırı ise dokuz yüz yirmi beş lira artarak elli sekiz bin iki yüz beş liraya çıktı. Yılın ilk dört aylık döneminde ise açlık sınırında üç bin dört yüz üç lira, yoksulluk sınırı ise on bir bin üç yüz altmış sekiz lira arttı.
Her şey pahalı. Ucuz hiçbir şey yok.
Gerçekten çok pahalı. Hiçbir şey alamıyoruz.
Son bir yıllık dönemde ise açlık sınırı sekiz bin iki yüz elli sekiz lira, yoksulluk sınırı yirmi yedi bin beş yüz on beş lira, gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcamalarsa on dokuz bin üç yüz on sekiz lira arttı. Kuru bakliyat için yapılması gereken aylık harcama önceki aya göre on bir lira, geçen yılın aynı ayına göre yüz yetmiş üç liralık artışla dört yüz yirmi iki liraya yükseldi.